Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. ÖSYM'nin sıklıkla sormaya başladığı basamaklı öğretim modeli ya da yaklaşımı ile başlayalım. Şimdi basamaklı öğretim, bak adı üstünde basamaklı öğretim. Temsilcisi Nanne, yeni oluşturulan bir modeldir. 2001 yılında oluşturulan bir modeldir. Şimdi özelliklerini şöyle bir sıralayalım. Dostlar, basamaklı öğretim Bloom taksonomisinden esinlenerek oluşturulan bir yaklaşımdır. Şimdi Bloom taksonomisinin bilişsel alan düzeyleri bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez ve değerlendirmeden oluşuyor. Bunları biliyorsunuz zaten. Dostlar, basamaklı öğretimi basamaklı öğretim yapan en önemli ifademiz, olmazsa olmazımız görevdir. Bu basamaklı öğretimin en önemli anahtar kelimesidir. Görev alanını seçme. Görev alanlarını etkinlik olarak uygulama ve değerlendirmeden öğrenciyi sorumlu tutan yaklaşım basamaklı öğretimin kendisidir. Onun yanı sıra esas sorular şuradan gelir. Unutmayın ne olur. Kaç tane düzey? 3 düzey. Kaç tane basamağımız? 5 tane basamağımız mevcut. Şimdi basamaklı öğretim Bloom taksonomisine göre oluşturulmuş bir. Bloom taksonomisinin düzeylerini almışız. Biz düzey basamaklarla ilişkilendirmişiz. Öğrencilerimizle bitirmesi gereken görev ve etkinliği veriyoruz. Seçiyor, uyguluyor ve kendi kendini değerlendiriyor. Bu tarz soruları çözebilmeniz için şöyle bir üçgen çizmeniz yeterli olacaktır. Şimdi bütün bu ifadeleri alacağız. Bu üçgenin içerisine teker teker yerleştireceğiz. Kaç tane düzeyimiz vardı bizim? 3 tane düzeyimiz vardı. Neydi bu düzeyler? C, B ve A düzeyleri. 3 tane düzeyi bu şekilde yerleştirdik. Dostlar, bunun içeriği önemlidir bizim için olan. Bu içerikte neler var, neler yapılır, Bloom taksonomisinin hangi düzeyi, hangi aşaması var? Önemli olan bunları bilmek. Mesela C düzeyi Bloom taksonomisinin hangi alanı ile ilgiliydi? Bilgi ve kavrama düzeyleriyle ilgili, yani bilme ve kavrama düzeyleriyle ilgilidir. Bilgi kavrama düzeyini tık bu şekilde hallettik. B düzeyi hangi aşama, hangi düzey? Uygulama düzeyi. Uygulamayı da hallettik. Ne kaldı geriye? A düzeyi. Ne vardı A'da? Analiz ne vardı? Sentez ne vardı? Değerlendirme vardı. Bunu da bu şekilde hallettik. Kaç tane düzey? 3 tane düzey. C düzeyinde ne vardı mesela Bloom taksonomisinin? Bilgi ve yani bilme kavrama düzeyi, B uygulama düzeyi, A analiz, sentez ve değerlendirme. Şu sonuç ortaya çıkıyor mu arkadaşlar? Tabi tabloya bakarak şunları yorumlayabilme durumu söz konusu mu? Basitten karmaşa, bilinenden bilinmeyene. Peki yorumu yapalım, yorumu yapalım. Basamaklı öğretimde aşamalılık var mıdır yok mudur? Var. İşin ilginç tarafı Nunley'in öne sürdüğü bu yaklaşımda bir düzey bitirilmeden, etkinliklerin görevi yerine getirilmeden diğerine geçiş mümkün değildir. C düzeyinde sana verilen görev, sana verilen etkinliğin yapılmaması durumunda senin B'ye geçme ihtimalin mümkün değildir. Neyin sonucudur bu? Aşamalılığın sonucudur. İyi de C düzeyinde öğrenciler hangi etkinlikleri gerçekleştirecek? Burada ne yapacak arkadaşlar? Bu da şunları yapacak. Öğrenciler konuyla ilgili araştırma yapacak. Yani neyi öğrenecek? Temel bilgi ve neyi öğreniyor, neyi araştırıyor? Temel bilgi becerileri araştıracak bir. B düzeyinde ne yapacak öğrenci? Çokça sorulur bunlar arkadaşlar. Bunların açılımı sorulur. Unutmayın ne olur. Burada öğrenci problem çözecek. Problemi çözme. Burada öğrenci ne yapacak? Hesap yapacak. Burada öğrenci ne yapacak arkadaşlar? Öğrendiği bilgileri kullanacak. Ve ne olur unutmayın. Çok önemli bir detaydır. Şununla birlikte sürekli sorulur. Aynı zamanda öğrendiklerini farklı duruma aktaracaktır. Biz buna kısaca ne diyoruz? Transfer diyoruz. Uygulamada bunu yapacaksın. Öğrendiğin bilgileri farklı durumda kullanacaksın. Farklı durumlara aktaracaksın. Üst düzeydeki beceriler. A. A'da ne var? A'da öğrenci neden sonuç ilişkisi kuracak? Öğrenci A'da ne oluşturacak arkadaşlar? Sentez olduğu için ürün oluşturacak. Öğrencide hangi temel düşünme becerisi özellikle yansıtıcı, yaratıcı düşünme gibi beceriler gelişecek arkadaşlar. Yalnız bunları sıralarken de ne yapmak zorundasınız? Şu sistematiği bilmeniz gerekiyor. C, B, A düzeyini bilmeniz gerekiyor. Şu ana kadar sorusu olan yoktur muhtemelen. Mantığı basit gibi görünüyor. Yalnız göz ardı ettiğiniz ve unuttuğunuz bazı kaynakların da yazmadığı 5 basamak. Dostlar, tabanın altında yani sistematiğimizin altında birinci basamakta şu etkinlikler gerçekleşir. Birinci basamak normalde öğretmeni ilgilendiren etkinliklerle ilgili. Ne yapar öğretmenimiz burada? Öğretmenimiz şunları yapar. Dostlar, görev listelerini hazırlar. Kim hazırlıyormuş? Öğretmen. 15 tane matematik dersindesiniz. 15 tane göreviniz var. Temel sayılar, rasyonel sayılar, çarpanlara ayırma. Bu listeleri hazırladım. Duvarlara astım, önünüze koydum. Dostlar, öğrencilerin ilgi yeteneklerine göre öğrenci bu görev listelerini ne yapıyor? Kendi ilgi istekleri doğrultusunda görevleri seçiyor.
Kim seçiyor? Öğrencinin kendisi. Neyi seçiyor? Yapmak istediği, kendi ilgi istek ihtiyaçlarına cevap verebilecek görevleri seçiyor. Peki, öğretmen birinci basamakta görev listelerinin yanı sıra aynı zamanda neyi hazırlamak zorunda? Hedef ve davranışları da hazırlamak zorunda. Şimdi öğrenci seçiyor, hedef davranışları görüyor ve sıkı dur. Birinci basamağı bitirdik. Dostlar, ikinci basamağın özellikleri ile C düzeyinin bütün özellikleri aynı. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Soruda C düzeyi seçenekte verilmemiş ise sen neyi işaretleyeceksin? İkinci basamağı işaretleyeceksin. Üçüncü basamağın özellikleri eşittir. B düzeyi ile ilgilidir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Üçüncü basamakta öğrenci problemi çözüyor mu? Üçüncü basamakta öğrenci hesaplama yapıyor mu? Üçüncü basamakta öğrenci transfer, öğrendiği bilgileri transfer ediyor mu? Evet. Ve dördüncü basamağımız. Dördüncü basamağımızda da öğrenci ürün oluşturuyor mu? Öğrencide yaratıcılık gelişiyor mu? Öğrenci ilişkilendirme yapıyor mu? Evet. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Seçenekte A düzeyimiz yoksa neyi işaretliyorum arkadaşlar? Dördüncü basamağı işaretleyebilirsiniz. Ve öğrencinin beşinci basamağı. Öğrenci beşinci basamakta ne yapacak arkadaşlar? Ortaya çıkardığı ürünü nasıl değerlendirecek? Süreç artı ürün üzerinden öğretmen öğrencisiyle birlikte değerlendirme yapacak. Yalnız böyle gene üst seviyedeki o muazzam derecedeki yorumunu soruya katma. Hocam şurada değerlendirme var. Şurada da değerlendirme var. Dostlar, buradaki değerlendirme Bloom taksonomisinin değerlendirmesidir. Düzey anlamındaki değerlendirme. Ama 5. basamaktaki değerlendirme ortaya çıkan neyin değerlendirilmesi? Ürünün değerlendirilmesi. Tamam mı arkadaşlarım? Sorun var mı? Şunları bir toparlayalım. Şunları bir toparlayalım. Söyle bana, basamaklı öğretimde öğrenci yaparak yaşayarak öğreniyor mu? Evet. Etkin katılım var mı? Var. Aşamalık ilkesi var mı? Var. Öğrenci sürecin başından sonuna kadar aktif midir, pasif midir? Aktif. Ortaya ürün çıkıyor mu? Evet. Üst düzey becerilerin gelişimine katkı sağlıyor mu? Evet. Ve önemli bir detay daha söyleyeceğim. Bireysel hız, bireysel farklılık var mıdır, yok mudur? Net bir sorudur. Elbette vardır. Görev listelerini ben seçiyorum, ben belirliyorum ve bunların aşamalarını kendim uyguluyorum. Sorun var mı? Şunu unutma. Görev, görev, görev. Gördüğün an, etkinliğin öğrenci tarafından gerçekleşmesi dediği an, 3 düzey, 5 basamak dediği an direkt basamaklı öğretimle doğrudan ilişkiyi kuracaksınız. Hemen sana bunları somutlaştırma adına birkaç tane örnek vereyim. Örnek şu. Kutsal bir tarihtir. Beşiktaş'ın kuruluş tarihini bilme.
Basamaklı öğretimin hangi düzeyiyle ilgili? C düzeyi, çünkü bilgi. Seçenekte C düzeyi yoksa neyi işaretliyorum? İkinci basamak. Peki soru şu. Öğrendiği bir formülü 4 işlemde kullanabilme becerisine sahip olan bir birey hangi düzeyde? B. Seçenekte B yoksa neyi işaretliyorum? Kaçıncı basamak? Üçüncü basamak. Peki Birinci Dünya Savaşı nedeni sonuçları arasında bağlantı kurabilen bir birey hangi düzey? A. Seçenekte yoksa hangi basamak? Dördüncü basamakta yer alır diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlarım? Hatta şunu şöyle kodlayabilirsiniz. Saçma bir kodlama ama etkinlik açısından kaç tane etkinliğimiz var? 3. 300. Kaç tane etkinliğimiz var? 1. 300. Kaç tane etkinlik? 2. Kaç düzey? 2. 312 şeklinde ne yapabilirsiniz? Düzeyleri bu şekilde kodlayabilirsiniz. Nerede? Basamaklı öğretimde. Dostlar, çıkacak bütün soru kalıpları basamaklı öğretimle ilgili. Bu şekilde muhtemelen mantığını da öğrenmiş oldunuz. Basamaklı öğretim. Şimdi karışan iki tane model yaklaşım ya da yöntem ile devam edelim arkadaşlar. Nedir bunlar? Bence bu yılın sınav sorusu. Hepiniz de biliyorsunuz aslında proje tabanlı öğrenme. Proje tabanlı öğrenme. Birazdan problem çözmeyi de işleyeceğiz. Şimdi proje tabanlı öğrenmenin her şeyi sorudur. ÖSYM'nin sürekli sordu ama yalnız 3 yıldır sormuyor. Buna dikkat edin. Bu yılın sınav sorularından birisi olabilir. Bu da biraz detay vereceğim sizlere. Mantığını biliyorsunuz ama sürekli ürün ürün diyorsunuz. Aslında ürün seni her zaman doğru cevaba götürmeyecektir. Nerede? Projede. Hadi bir başlayalım. Hocam proje tabanlı öğrenme bizim neyimizdi hatırlayın. Derste bağırdık çağırdık. Neydi enimiz? Neydi bu en? En etkili. En kalıcı. En anlamlı. En yaparak. En yaşarak. Öğrenciyi en fazla merkeze alan model, yaklaşım ya da teknikti. Neyimiz imiş bu bizim? Enimiz. Hocam ÖSYM tarafından sorulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi öğrenciyi en fazla aktifleştiren yaklaşımdır? İstiyorsa seçeneği problem çözmeye eklesin, istiyorsa yapılandırmacılığı eklesin, istiyorsa aktif öğrenme eklesin. Bunun önemi yok. En etkili, en kalıcı öğrenmeler nerede gerçekleşiyor? Proje. Temsilcileri kim? Çok önemli olmasa da John Dewey ya da ne bileyim Bruner, Kilpatrick. Kilpatrick ABD'lidir aynı zamanda. Rahiptir kendisi. İnşallah hepiniz atanacaksınız. Atandıktan sonra Olur da yeşil pasaport alıp ABD'ye gider iseniz bu adamın mezarını ziyaret edin. Muazzam bir mezarı var arkadaşlar. ABD'de çok tanınan bir insandır bu. Kilpatrick'i ziyaret edin. Ama ABD'ye gidecek kadar paranız olur mu onu da bilmiyorum. Çünkü hepiniz fakirsiniz. Neyse. Proje tabanlı öğrenmeyle ilgili. Önce şunu bil. Önce şunu bil. Ben de garip garip boş sınıfa ders anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi proje tabanlı öğrenmede neyle başlamak zorundasın normalde? Bir problem senaryosu. Dostlar, ÖSYM bunu da sordu. Problem senaryolarında bulunması gereken bir takım özellikler var. Nedir bunlar? Mesela öncelikli olarak neye uygun olmalı? Hedef ve kazanımlara uygun olmalı. Bir. Söyle, öğrenci özelliklerine uygun olmalı mı? Elbette olmalı. İki. Nereden almak zorundasınız bu problem senaryolarını? Günlük yaşamdan alınmalı. Peki bu problem senaryoları açık, net, ne olmalı? Anlaşılır olmalı. Doğru mudur? Ve ÖSYM sordu. Ne olursa olsun her şekilde, her durumda, her koşulda neyi olmalı arkadaşlarım? Birden çok çözüm yolunu barındırmalıdır. Tek bir probleme dayalı olarak çözümü tek olan problem senaryosu asla tercih edilmez. Dostlar, problem senaryolarını verdiniz. Söyle, proje bireysel mi grupça mı yapılıyor? Bireysel ya da grup şeklinde. Öğretmen rehberliğinde kulağına küpe et. Ne olursa olsun neyi kullanmak zorundasınız? Disiplinler arası bir yaklaşım ile ne ortaya çıkaracaksınız? Ürün oluşturma sürecidir. Bu ürünü gördüğünde zıplamayın ha. Tamam, proje üründür ama neyin ürünü onu birazdan konuşacağız. Dostlar, bu ürün ne olursa olsun diğerlerinden farklı olacak. Yani özgün olmak zorunda. Ürüne vurgu yapan bütün ama bütün soru kalıplarında normalde istisnalar dışında hangi temel düşünme becerisi? Yaratıcılık söz konusu. Bu ürün kime ait? Öğrencinin kendisine ait olacak. Hocam çok önemli bir ayrıntı, son cümle seni doğru cevaba götürebilir. Ürün ortaya çıktıktan sonra bu ürünü ne olursa olsun sunmak zorundasınız. Bu bir kuraldır. Kime sunacaksınız? Arkadaşlarınıza, öğretmene sunmak zorundasınız. Dostlar, bu ürün ne olursa olsun elle tutulur, gözle görülür, dokunabileceğiniz ne olmalı?
Somut olmalı. Bu üründür. Şu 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 bir üründür. Bunları sunacaksınız arkadaşlar. Bunları sunmadığınız müddetçe projenin olabilme ihtimali yok zaten. Peki şu bir ürün müdür? Kesinlikle bir üründür. Arkadaşlarım hepsi neyin sonucu? Projenin bir sonucudur. Bu ürünü sunuyorsunuz arkadaşlar. Ha, iyi ya da kötü, saçı var yok, önemi yok. Yeter ki sun. Ben bütün bu aşamalardan geçiyorum, etkinliğimi yapıyorum ve ortaya bir ne çıkarıyorum arkadaşlarım? Ürün. Hocam çok konuştunuz, saçmaladınız. Somut ürünler örneği verin. Bak biraz önce örnek verdim. Ama soruda da şöyle sorulabilir. Der ki sana öğrenciler süreçten sonra ortaya bir gazete çıkarıyor ve bunu sunuyor. Üründür, projenin sonucudur. Mesela raporlar bile bir nedir aslında raporlar bile? Burada soru işareti koy, ünlem koy. Raporu problem çözmeleri göreceğiz. Bir nedir normalde? Üründe olabilir. Ya da afiş ya da slogan bunlar ya da pano ya da sergi. Bunların hepsi neye örnektir arkadaşlarım? Aslında proje tabanlı öğrenmenin ürünü örnek olarak verilebilir. Dikkat edin, gazete olsun, afiş olsun, pano olsun, bunlar hep nedir? Somut bir şeydir. Şimdi bütün bunlara istinaden şu yorumlar yapılabilir mi arkadaşlar? Öğrenciyi merkeze alıyor muyuz? Yaparak yaşayarak öğrenme var mı? Çoklu zeka kuramına uygun mudur değil midir? İşbirliğine uygun mudur değil midir? Sosyalleşmeye katkı sağlar mı? Yaratıcı, yansıtıcı, eleştirel düşünme gibi üst düzey becerilerin gelişmesine katkı sağlıyor mu? Birey günlük yaşama hazırlamada etkili midir değil midir? Bütün bunlar neyin sonucu? Proje tabanlı öğrenmenin sonuçları ya da özellikleri arasında ifade edilir. O yorumları siz ne yapabilirsiniz? Kendiniz yorumlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Proje tabanlı öğrenmenin özellikleri kısaca bu. Ne olur şunu unutmayın arkadaşlar. Disiplinler arası ürün ve bu ürünü ne yapmak zorundasınız? Sunmak zorundasınız. Bu bir kuraldır. Olmazsa olmazımızdır. Tamam. Şimdi sınırlıklarını normal şartlarda tekrar dersleri olduğu için çok üstüne durmayacağım. O sınırlıkları da zaten nettir, bellidir. Kalabalık sınıflar için çok fazla uygun değil. Hedeften sapma görülebilir. Problem senaryolarının öğrenci düzeyine uygunluğunu bulmak zor olabilir. Disiplin sorunları vesaire vesaire. ÖSYM'nin çok fazla tercih ettiği soru kalıplarından biri değildir sınırlıkları ama sınırlıklarında ÖSYM sormuştur proje. Şimdi geçiyoruz.
Problem çözmeye dayalı öğrenme yaklaşımı. Dostlar, kelime kökü ya. Problemi çöz bitti. Bak çöz bitti. Temsilcisi kim? John Dewey. Ya problemin olduğu her yerde John Dewey var arkadaşlar. Her yerde karşımıza geliyor. Şimdi problem çözmeye dayalı öğrenmenin özelliği şu. Öğrenciye problemi veriyorsun. Öğrenci problem senaryosunu alıyor. Süreç basamaklarının tamamını kullanarak problemi ne yapıyor? Çözüme kavuşturuyor. Dostlar, ben bunu her zaman şu şekilde ifade ediyorum. Problem çözmenin olabilmesi için şuraya yazıyorum. Çözüm bekleyen neye ihtiyacımız var? Çözüm bekleyen neye ihtiyacımız var? Çözüm bekleyen bir problem ya da soruna ihtiyacımız var. Şu anda bizim yaşantımızı değil arkadaşlar, bütün dünyayı etkisi altına, ya bütün dünyayı çökerten, yani ABD'nin bile çökmesine neden olan, dünyanın en güçlü maddi, manevi, askeri, ekonomik anlamda çökmesine bütün ulusları ilgilendiren virüs. Neyimiz var bizim? Çözüm bekleyen. Çözüm nasıl çözeceksiniz? Süreç basamaklarını kullanıp sorunu bu şekilde. Aşıyı buldun, bitti. Direkt sorunu çöz. Neyi örnektir bu durum? Problem çözümü örnektir. 5 yıl boyunca sınava hazırlanıp atanamayan bir öğretmen adayının hazin sonu intihar. KPSS'deki intiharı nasıl önleyebilirsiniz? Direkt sorunu örnek olarak verilebilir. Dostlar, problem çözmede öğrenci deneyimi kazandırdıktan sonra uygulamada ne olursa olsun neyi kullanmak zorundasınız? Problem çözmenin süreç basamaklarını kullanmak zorundasınız. Neydi bunlar? Yüz binlerce defa tekrar ettim. Problemi hisset, problemi tanımla, problem durumu ile ilgili bilgi topla, hipotezlerini oluştur, hipotezlerle ilgili bilgileri topla, sonra bunların veri analizini yap ve neye ulaş? Çözüme ulaş. İşte intihar, KPSS'deki intiharları önlemek için bu süreç basamaklarını kullanıyorsun ve sorunu çözüyorsun. Bitti. Süreçte ben problem çözmede neyi kazanıyorum? Bunları biliyorsunuz zaten. Dostlar, tüme varımı mı tümden gelimi mi kullanacaksınız? Hem tüme varım hem tümden gelim, ikisini bir arada kullanacaksınız. Söyle, problem çözme sınıf içinde mi dışında mı kullanılır? Hem sınıf içinde hem dışındaki etkinliği kapsar. Devam ediyorum. Dostlar, problem çözmeye dayalı öğrenme bireysel mi grupça mı yapılır? Hem bireysel hem grupça yapılır. Söyle bana ne olur? Yaparak yaşayarak öğrenme temelli midir değil midir?
Etkin katılım var mıdır yok mudur? Öğrenciyi merkeze alan bir yaklaşım mıdır? Elbette öğrenciyi de merkeze alır. Üst düzey becerilerin gelişmesine katkı sağlıyor mu? Özellikle analiz, sentez, değerlendirme. Peki birey günlük yaşama hazırlıyor mu? Elbette. Yaratıcılığı geliştirebilir mi? Elbette. Yansıtıcı düşünceye katkı sağlar mı? Elbette. Kısacası üst düzey becerilerin tamamı neye örnektir normalde? Problem çözmeye örnek olarak verilebilir. Ama bunlar seni bazen doğru cevaba götürmeyebilir. ÖSYM'nin sorularını hazırlayan uzmanlar bazen kıllık yaratıp problem çözmeyle projeyi aynı seçeneğe koyar ama öyle bir koyar ki ayrım noktasını yapmanız zor olabilir. Aslında şu ana kadar bütün sorular basitti ama problem çözmeyle projeyi nasıl ayırt edeceksiniz? Bak şunu söyleyeyim size, şu konuda bir anlaşalım. Problem çözme ile proje tabanlı öğrenmenin bütün özellikleri aynı. İkisi yaparak, ikisi yaşayarak, ikisi öğrenciyi merkeze alır, ikisinde üst düzey beceri, ikisi tüm varım tümden gelim, ikisi hem sınıf içinde hem dışındaki etkinlikleri, ikisinde öğrenci deneyim, ikisinde problem senaryoları. Bütün özellikleri aynı arkadaşım. Ama 2-3 tane ayrım noktası var. Dostlar şuraya yazıyorum. Bak şuraya şöyle bir yazayım. Proje tabanlı öğrenme ile problem çözmenin ayrım noktasını nasıl yapacaksınız söylüyorum. Dostlar, proje tabanlı öğrenmede ne olursa olsun ortaya bir ne çıkacak? Ürün. Bu ürünü sunmak zorundasınız. Ama normalde problem çözmede üründen söz edilemez. Problemi çözdüm, bitti ya. Bitti. Peki ürün somut muydu, soyut muydu? Somut. Ama problem çözmede artık genellemeleri ve problemi çözdüğün için, genelleme yaptığın için bu daha çok soyuttur arkadaşlar. Ve ne olursa olsun proje tabanlı öğrenmede neyi kullanabilirsiniz? Disiplinler arası yaklaşım ya. Bak biraz önce ifade ettik. Ha, problem çözmede disiplinler arasını bak söylüyorum kullanabilirsiniz ama her zaman için kullanmak zorunda değilsiniz. Bu daha çok tek disipline odaklıdır arkadaşlar. Şimdi ürünü sunacaksınız dedik disiplin. Şimdi bunu bir örnekle somutlaştıralım. Arıyı biliyorsunuz, arı. Arı. Arı balı elde edebilmek için ne yapıyor? Mesela birinci çiçekten numuneyi alıyor, bekliyor. İkinci çiçekten poleni, numuneyi alıyor, diğeriyle karşılaştırıyor. Üçüncüsünden alıyor, karşılaştırıyor. Dördüncü çiçekten alıyor, karşılaştırıyor. Beşinci çiçekten alıyor, karşılaştırıyor ve bunların karışımını alıp muazzam bir ne çıkarıyor? Bir bal oluşturuyor.
Burada arımız neyi kullandı? Disiplinler arası. 5 tane çiçekten ne yaptı? Numune aldı. 5 çiçek demek disiplinler arası, çiçekler arası alıyorsun ve bunu ortaya çıkarıyorsun. Bu nedir? Projedir. Ama arının acelesi var. Benim bal yapmam gerekiyor. Tıt, bir tane çiçekten aldım, balı ortaya çıkardım. Nedir bu normalde? Problem çözme. Böyle bir durumda hangisi daha özdeşim becerisini kazandırıyor? Elbette proje tabanlı öğrenme. Son olarak şunu da söyleyeceğim sizlere, ne olur karıştırmayın. Problem çözme öğretimin hangi kademesinde kullanılır? Problem çözme. Unutma, problem çözme öğretimin tüm kademelerinde etkili şekilde kullanılabilir. Unutmayın. Bu da problem çözme için detay. Notlarınızda da mevcut. Beyin fırtınası problem çözmede kullanılan teknik midir? Evet. Mesela altı şapkalı düşünme problem çözmede kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Mesela drama problem çözmede kullanılabilir mi? Elbette. Argümantasyon problem çözmede kullanılabilir mi? Kesinlikle kullanılabilir. Onlar da notlarında zaten nedir? Mevcuttur. Problem çözme ile ilgili yani sorusu olan yoktur muhtemelen. Bunu da bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Haftaya çok önemli konular işleyeceğiz. Gagne'nin öğretim durumları modelini işleyeceğiz. Baya bir ayrıntı. Bilgisayar destekli öğretim, işbirlikli öğrenme. Ya kısacası haftaya modelleri bitireceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepiniz kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler arkadaşlar.